Selamünaleyküm. Hayvanlarımızla beraber yaylımdayız. Şöyle hayvanlarımız bu taraftalar. Böyle dönemiyorum. Gözüme güneş geliyor. Şöyle yaparsam biraz daha gözlerim rahat ediyor. Hayvanlara bakalım. Olmasa arka kameraya geçeriz. Şimdi son videoda video süresini uzatmıştık. Gayet sevilmiş. Güzel yorumlar geldi. İnşallah bundan sonra video sürelerini bir tık daha uzatacağım. Şimdi şöyle bir düşünce vardı bende de. Tabii bu biraz yeni kurulan kanaldık o zamanlar. Onun da etkisi var. Böyle başlıkta ne yazıyorsa onunla alakalı konuşalım. Kısa böyle yedi sekiz dakika. Çok da izleyiciyi sıkmadan, yine başlıkta attığımız konunun da dışına çıkmadan videolar yapalım istiyordum. Kendim de bu tarz videolar izlemesini daha çok seviyorum. Çünkü merak ettiğim şey neyse videonun içerisinde onu bulmak isterim. Böyle elli dakikalık, bir saatlik videolar oluyor. İçerisinde duymak istediğim bir, bir dakikalık kısım oluyor mesela. O yüzden genelde videoları başlığa odaklı yapıyordum. Ama olmasa bundan sonra şöyle yaparız. İşte attığımız başlık neyse onu başlarda konuşuruz. Daha sonra devam etmek isteyen, izlemek isteyenlere hayvanlarla, günlük rutin işlerimizle devam ederiz. Şurada vuruşan oğlaklarımız var. Bazen böyle takılıp dövüşüyorlar. Bunların bir tanesi bu senenin oğlağı, bir tanesi de geçen senenin oğlağı. Bakalım devam ederlerse biraz sonra ayırırız. Şöyle geçerken bir tane elma buldum. Küçük. Bunları da terziye verelim. Geçen videoda terziye vermiştik. O da sevilmiş. Yine ahır işlerinden de bugün ahıra gidelim. Şöyle ufak tefek gösterebilirsem ahır işlerinden de göstermeye çalışacağım. Bu arada dün akşam hayvan güderken sürüye domuz geldi. Anlatacağım şimdi. Şunu bir terziye yedirelim. Şöyle terzinin yanına doğru bir gidelim. Terzi. Terzi bu aralar yoruluyor. Ama sürüyü bitirdi sayılır. Bak ağzından çıkarttı. İki tane aynı anda aldı. Onu aldı geri. Şu an sürünün yarısından çoğu bitti benim hesabıma göre. Tahminen e, bir, bir haftaya falan, bir hafta on güne bu senenin oğlakları harici hepsi bitmiş olur. E, ondan sonra bir on beş gün tekrar gelme süreci oluyor. Hani bu süreçte atladığı, tutmayan falan olursa, boş geçtiği falan olursa onları bir daha aşar. Ondan sonra bitirir. Güzel, bu sene bayağı arka arkaya oluyor. Tabii bu doğumlarda birazcık bize zorluk yapabilir, bilmiyorum, bakacağız. Şimdiye kadar hayvan sayısı az olduğu için böyle on anaçla falan başlamıştık zaten. Bir doğum oluyordu, üç gün boşluk oluyordu, bir daha doğum oluyordu, iki gün boşluk, bir hafta boşluk falan derken. Gerçi o sırada da bayağı tecrübelendik. Şu an bu sene eğer bu alınma hızıyla doğumlar da gerçekleşirse günde iki doğum, yine her gün bir doğum şeklinde şu on beş güne bayağı sığdırdı. Ağustos'un on beşinde başladı benim attığım tarihe göre. Ocak on beşten sonra ne olacak? Bazı günler günde iki doğum bile olabilir. Tabii eğer tuttuysa bir sıkıntı, bir bela, kaza yaşamazsak Allah'ın izniyle inşallah güzel bir sezon geçiririz. Şöyle hayvanları bir yandan almaya çalışayım. Ha, şu domuz şeyini anlatacaktım. Dün gece Tripod'dan kolum ağrıdı, arka kameraya geçtim. Şimdi dün gece saat on buçuk on bir civarı falandı. Şöyle otluk bir yerdeydik. Çıktık, evimize doğru gidecektik. Hemen hemen bulunduğum yerde de çay sırtı var. İşte oradan aşağı inip gideceğiz. Ottan çıktık, tam çay sırtından arkama döndüm. Şöyle bir hışır hışır ses oldu. Ses duydum. Dedim arkada herhalde oğlaklar kalmış. Ondan sonra elimde kafa lambası vardı. Hemen onu yaktım. Tuttum. Hani oğlaklar görsün gelsinler diye. Otların içinden böyle aynı bizim işte yedi sekiz aylık çepişler ebatlarında üç tane hayvan geldi. Böyle duman rengi. İlk baş oğlak sandım zaten. Bize doğru geldiler. Çünkü üzerimize doğru geldiler. Bayağı artık bir metre falan, bir, bir buçuk metre falan oldu ama dediğim gibi gece çok zifiri karanlık. O kafa lambası da şey, bir video yapmıştım ben daha önce. Ee, sevilmedi gerçi de bir daha yapma böyle video dediniz. Zaten bir daha da yapmadık. Sadece mesela nasıl diyeyim, ekranın orta kısmını aydınlatıyor. O videoyu da izleyenler bilecektir. E, kafa lambası olduğu için çok küçük bir bölge. Yani uzak mesafeleri aydınlatıyor ama etrafı ışık vermiyor. Sadece orta noktayı aydınlatıyor. O yüzden geniş çapta e, çevreyi göremiyorsunuz. Üzerimize o üç tanesi geldikten sonra arkadan bu sefer iri bir şey çıktı. Sonra bir tane daha iri bir şey çıktı. Sonra orada anladım domuz olduklarını. Böyle hızlı hareket ediyorlardı. Tabii ışıktan da göremiyorlar herhalde. Hala üzerimize doğru gelmeye devam ettiler. Artık bayağı dip dibe olduk neredeyse. Birden fark ettiler. Ondan sonra şöyle uzaklaştılar. Bir beş altı metre falan uzağımıza gittiler. Tekrar arkaya dönüp baktılar. Yavrularda da şey vardı böyle, hayvancılıkla uğraşanlar bilecektir. Hani böyle oğlaklarda falan da oluyor. Bizim oğlakları falan gördüm zaten yavruların gözünde. Böyle yarı korku, yarı da merak falan oluyor ya, böyle oğlaklarda falan da oluyor. O domuz yavrularında da öyle vardı. Hem annelerin yanına sokuluyorlar. Hafif korkuyorlar. Biraz da merak da ediyorlar. Böyle bir otuz kırk saniye falan herhalde bakıştık. Ondan sonra birden koştu gittiler. Bizim keçiler de arkalarından gitmeye falan çalıştı hatta. Artık onlara da sürünün parçası mı sandılar bilmiyorum. Neyse oradan sonra devam ettik. Evimize gittik. Ama herhangi bir sıkıntı falan yaşamadık. Domuzun herhangi bir tehlikesi var mı onu da bilmiyorum. Yine daha tecrübeli abilerimiz falan vardır. Normalde bizim bölgemiz domuz bölgesi. Çok aşırı oluyor. Ama ben hiç görmemiştim. Yani hep aşırı olduğunu söylerler. Özellikle kış döneminde domuz avına falan da çıkanlar olur. Hatta yol boyu buraya gelen izleyicilerimiz falan var. Tarif ederken domuz tabelasından dön falan diyorum. Ya yol boyu domuz çıkabilir tabelası falan da çok sık var buralarda. Yakınlarda da hatta bir abiyle konuşmuştuk. E, o kadar domuz bölgesi hiç domuz karşıma çıkmadı diye. Nasip bu zamanaymış. iki üç üç yıl oldu işte. İlk defa dün, dün akşam domuzla karşılaştık. Ama öyle bir zarar verecek şekilde de durmuyorlardı. Bilmiyorum ya, e, kestiremediler. Işıktan dolayı hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi o ışık insanın da gözüne tuttuğunda karşı taraf hiç gözükmüyor. Belki göremediler. Göremediği için korkup gittiler. Ama çok bir zarar verecekler gibi de hissetmedim. Aklıma geldi aslında, hemen cep, telefo- cep telefonu çıkarıp çekebilirdim. Ama o an böyle izlemek istedim ya. Yani çekmektense şöyle bakmak istedim. Ben de merak ettim. İlk defa karşılaştık ama bir daha karşılaşırsam muhtemelen çıkarır çekerim. Şu hayvanı bir toparlayalım.
Bir de şey diyeyim, gayet atletiklerdi ya. Hani domuz hakkında şey derler ya, sağa sola dönemez, boynunu çeviremez falan diye. Gayet de gördüğüm kadarıyla o cüsseye göre çok rahat, güzel hareket ediyorlardı. Mesela ilk başta otların içinden çıktıklarında bizim olduğumuzu bilmiyorlar. Dibimize kadar geldiklerinde fark ettiler. Şöyle havada seke seke gayet estetik yürüyordu yani. Göbeği sallanıyordu yürüdükçe. Hani bir at edasında yürüyordu. Sağa sola da gayet rahat, hızlı dönüyorlardı. Bilmiyorum. Neyse, tecrübe olmuş oldu. Terziye ekstra takviye veriyorum. <laughs> İsmini söyleyince hemen baktı. Şimdi eve gidince onu da gösteririm ben size. Bu aralar yoruluyor. Enerjisini depolaması lazım. Beraber yediririz hatta. Sağımdan da ufak tefek şeyler göstermeye çalışırım. Biraz da hayvanları şöyle gösterelim. Geriden mi göstersek daha iyi, yoksa diplerine kadar girsek mi daha iyi bilmiyorum ama yine yorumlarda yazabilirsiniz. Diğer tarafı da ihmal etmeyelim. Biraz diğer hayvanlarımıza da bakalım. Dün videomuzun birisine bir yorum geldi. Avrupa'dan bir izleyicimiz ulaşmış. Sağ olsun bilgilendirdi bizi. Ee, Avrupa'da orman yangınları başlamış herhalde. Haberlerde var dedi, gördüm dedi. Keçilerle şu an müdahale ediliyormuş. Hatta haber linklerini paylaşabilir misiniz? Biz de yer verelim dedim. İnşallah bakalım o da göndermeye çalışacak. Ben de şu an e, bazı kaynaklar edindim. Yapabilirsem, yetiştirebilirsem konuyla alakalı bir video yapmaya çalışacağım. Bakalım neler yapıyorlar, nasıl müdahale ediyorlar. Keçilerin yine bu konulardaki fonksiyonu nedir? İnşallah anlatmaya çalışalım, göstermeye çalışalım. Bakalım yurt dışı kaynaklardan ufak çeviriler falan yaparak videoya koymaya çalışacağım. Siz de yine bu şekilde böyle haberler olursa bizle paylaşabilirsiniz. Video yapmamızı istediğiniz, bahsetmemizi istediğiniz şeyler olursa. Size bu güzel, hoşuma gitti. İzleyicimize de söyledim, hani bulabildiğin böyle kanal linkleri olursa, haber linkleri inşallah bizle paylaşacak. Mesela şu an artık yavaş yavaş hayvanlarımız kuruya yönelmeye başladılar. Şeyler daha dökülmedi, pelitler daha dökülmedi. Ya şunu, şöyle kuru şeyleri bir iki ay önce mümkün değil yemezlerdi. Artık yavaş yavaş dengeli gidiyorlar. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum da açı en güzel böyle oldu. Şöyle hayvanları sağlamaya başladı. Zaten sıralarını biliyorlar. Sırayla gelirler. Burada kafa kilitlemeli yerim var. Buraya hayvan giriyor. Önünde az bir şey yem var. Şimdi biraz daha ekleyeceğim. Önce biraz toz moz varsa diye üstlerini siliyoruz, temizliyoruz. Aslında kamerayı şöyle aşağıya koyacaktım ama buradan sürekli hayvanı sokup çıkaracağımız için engel olacaktı.
Bakalım güzel olursa daha güzel bir açı bulmaya çalışırım. Şöyle sağmadan önce biraz daha önüne az bir şey yem koyuyorum. Makinenin sesinden belki sesim duyulmayabilir. Duyulmazsa buraları keserim zaten. Direkt sonuna geliriz. Biraz kamerayı eğsek mi? Hayvan gözükmüyor herhalde. Ben çok az bir şey şöyle yem atıyorum önlerine. Gözüküyor mu? Normal yem. Arpam vardı. Arpam bitti. Normalde önlerine arpa koyuyordum. Tamamdır bu hayvan. Şimdi demiri kaldırınca zaten kendi direkt çıkacak. Şimdi sırada İlknur var. Şimdi ilk önce temizliğe başlamadan önce biraz böyle önüne atıyorum. O önündeki yemi yerken temizliğini yapıyoruz. Kamerayı şöyle aşağı bir yere koysak. Ama bu sefer de hayvanları aldığımız, getirdiğimiz falan gözükmeyecekti. Neyse, buna güzel bir açı bulacağız. Bu kafa kilitlemeli yer gayet güzel. Bundan bir tane de şu arkamda var. Şu elimin hizasında. Orada da önceden kapımız da o bizim. Orada böyle aşıları falan ilk zamanlar yapıyordum. Şimdi gerek yok. Direkt yanlarına gittiğimizde yapabiliyoruz. Yine kırkımları falan o tarafta yapıyorum. Tırnaklarına bazen bakım yapmak gerekiyor. Bazı hayvanların bir iki tanesinin. Genelde merayı çok kullandığımız için tırnak sıkıntı olmuyor bize. Böyle hayvanın bilyesinin tutması gereken bir şey olursa orada yapıyorum. Sağımı sadece burada yapıyorum. Şimdi sağım bitsin. Ben size şöyle geriden de göstereyim nasıl bir yerde sağım yaptığımızı. Bu da bitti. Yine İlknur'u da çıkaralım.
İlknur'dan sonra ezan okundu. O yüzden kaydı durdurmak zorunda kaldım. Son iki hayvanımız kaldı. Hemen onları da sağalım. Ondan sonra terziye bir şeyler vereceğiz. Ben süt süzmeye gideceğim. Bugün biraz gecikmişiz. Normalde bütün işler biterdi. Bundan sonra ezan okunurdu. Belki video ile ilgileneceğiz diye olmuş olabilir. O yüzden bazen her şeyin videosunu yapamayabiliyorum. Biraz hızlı olmak gerekiyor. Mesela peynirle alakalı videoyu yapamıyorum. Ben de yapmayı çok istiyorum da. Ya zaten YouTube'da yapan çok var. Yani videosunu yapmış olan çok var. Hepsi de aynı tarif zaten. Hani peynirle alakalı yapım videosu soranlara söylüyorum. Hemen hemen hepsi aynı şey. Peynirin her aşamasında hemen hızlı hızlı başka diğer işlere koştuğum için o sırada kamerayla ilgilenmesi, işte açı ayarlaması, anlatması, konuşması olmuyor. Bir de peynirin yapımı da bir günü aşıyor. Her aşamasında tekrar kayıt başlat, ona göre bir şeylerle ilgilen falan derken beni yoracağı için yapamıyorum. Bu da bitti. Hemen hayvanımızı alalım. Çek. Biraz yorgunluk da bastırmaya başladı. Böyle yemeği yiyip aslında yarım saat, bir saat uyuma imkanım olursa güzel olur. Ama bugün olmayacak muhtemelen. Samanlarla ilgilenmem gerekecek bugün. Babam da gelecek muhtemelen. Bu yeni yerimizi hazır etmemiz lazım. Bakalım izin almış. İnşallah gelecek. Bu da bitti.
Evet, yemini hazırladık. Şöyle bir kilo kadar burada yem var. Orada bizi zaten kesiyor. Çağıracağımızı biliyor. Seslenelim, fazla bekletmeyelim. Terzi. Gözüküyor herhalde. Böyle açıyı ayarlamaya çalışalım. Açı fena olmadı herhalde ya. Gözüküyor. Kameraya inşallah vurmaz. Ya keşke imkan olsa bütün hayvanlarımıza verebilsek. Ve günlük bir kilo kadar falan böyle bir takviye yapabilsek. Hayvanlarımız için de iyi olur şu teke katım dönemi için. Ama en kötü terziye biraz takviye yapmamız lazım. Çünkü dişi sayımız fazla. Çok enerji kaybediyor. Ama çok şükür e, kilodan düşmedi. Normalde teke katım döneminde hayvanlar biraz zayıflarlar. Ama dikkat ediyorum gerçekten, hem yaylım konusunda şu teke katım dönemine e, bir on beş yirmi gün kala başladık zaten. İşi sıkı tutmaya çalışıyorum. Biraz sopaya sarıldık yani. Hem hayvanlarımız için, diğer keçilerimiz için, hem terzi için. Bir de ekstra böyle takviye yapıyorum. Aslında şu takviyeye bile gerek yok aslında. Dışarıda arpa bolca yiyebiliyorlar. Ekinlerden dolayı. Yine yaylım saatlerimizi birazcık daha yükselttik. Daha verimli yerlere götürmeye çalışıyorum. O yüzden formundan bir şey kaybetmedi. Ya, imkan olsa dediğim bu arada yemliklerimiz hazır değil. Ya gerçi maddi imkansızlık da var tabii. Bu sene yer yaptırdığımız için biraz hayvanın bakımını mesela saman ağırlıklı yapacağız. Birazcık daha bu sene sopaya sarılacağız kışın. Tabii nasıl bir kış bizi bekliyor bilmiyorum da. Kapalı gün sayımız ne kadar olur. Ama her bulduğumuz fırsatta zaten şimdiye kadar da çıkıyorduk ama bu sene birazcık daha üzerlerine titrememiz lazım.
Hani şu an yem sıkıntısından dolayı değil de yerimiz ta, daha tam bitmediği için ya şu an elimde dolu yem de olsa verebileceğim yerim yok. Hayvanlarımıza yedirebileceğim yerim hazır değil. Ama inşallah adım adım yavaş yavaş ahırımızı güzelleştiriyoruz. İlk seneyle bu sene arasında bayağı fark var. Zaten siz de fark ediyorsunuzdur. İnşallah önümüzdeki sene bu dönemde her şey hazır olmuş olur. Teke katımında hayvanlarımızın hepsine inşallah takviye yapma imkanımız olur. Bol bol videolarını da yaparız. Şu an dibinde kaldı. Kafası biraz zor giriyor. Burnundan dolayı. Çok az kaldı ya. O da kalsın. Önemli değil. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Tamam mı? Hadi içeri koyalım. Tamam, bitti. Hadi gel bakalım. Geç. Enerjiyi aldı, hemen başlıyor. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Ben göremiyorum ekranı. İnşallah gözükmüştür. Ön kamerada olduğu için hiçbir şey göremedim. Neyse, videomuzu bitirelim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benim biraz hızlanmam lazım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.